Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Yumak'ı gezdiriyorum. Pikniğe geldik.
Neredeyiz? Orman alanındayız. Bak her yer ağaç. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet ama şöyle şey falan yapmışlar park.
Piknik yeri ve şu anda Yumak Yumak şu an İrem'i doladı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yumak ne olur beni sarma. Aferin.
Hadi. Hadi biraz gezelim İrem. Şöyle yeşilliklere.
Şuradaki yeşillik alanına gidin bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mustafa da arkadaşlarıyla top oynuyor.
Döndürebilir miyim?
Yumak ne yapıyor? Yumağın ağzı yüzü çok kirlendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çamur olan yerler var. Ve çok seviyor Yumak böyle gezmeyi.
Yumak gel, Yumak. Bir saniye durur musunuz? Yumak geliyor.
İrem sakın elinden kaçırma kızım.
Tamam baba.
Evet, Yumak erkekleri gördü, top oynamak istiyor çocuklarla.
Gidiyorum. Geliyor. Gelsin. Yumak gel.
<laughs>
Yumak, yumak.
İrem çamur var, İrem çamur var. Kızım bu tarafa gel. Bana bakın bir tane İrem. İrem bana bakın bir tane. Tamam.
Yumak hadi gel. Babacığım nasıl kadar?
Şöyle, şöyle dümdüz yürüyelim hadi.
Evet ama şu taraf yeşillik alanına gidebiliriz.
Heh, şöyle biraz yürüyelim hadi kızım.
Yumak beni sarma. Hadi olur. Yumak. Yumak.
Yürü bakalım. İrem sen yürü ki o da yürüsün. Hadi kızım.
Yumak gel, Yumak. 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 Yumak.
Arkadaşlar çok güzel bir hava var şu an. Soğuk da değil. Gördüğünüz gibi çocuklar montları bile yok üzerlerinde. İrem'de bir yağmurluk gibi ince bir şey var. Hava çok güzel şu an burada. Yumak da zaten böyle gezmek istiyordu arkadaşlar.
Yumi gel, Yumi gel.
Biz de şöyle sabah kahvaltısını burada yaptık.
Yumi git hadi yine ablayla.
Şimdi de gezinti yapıyoruz.
Ya zaten bir şey yapmazsın mı?
Aa, kaçmak yok. Yumi dur.
Ne yapacak? Ya Yumak.
İrem seni sarıyor yine Yumak.
Yumak beni sarma ne olur.
<laughs>
Allah'ını seversen.
Arkadaşlar bakın şöyle bir etrafı göstereyim size. Her yer ağaçlık gördüğünüz gibi.
Dur ya.
Orman.
Arkadaşlar bir bakın. Yumak bana yaptığı şeyi. Bir taraf, Yumak bir şu tarafa gidiyor, bir bu tarafa dönüyor, dönüyor, beni sarıyor.
Yumak.
Evet, sana tuzak kuruyor. İrem papatyaya bastın.
Aa.
Bak. <laughs> Gördün mü papatyayı? Evet. Hadi yürüyelim.
Yere bakmıyorum ki yumağa bakıyorum.
Hadi yürüyelim gel.
Yumak beni
İrem şöyle yürüyelim hadi.
Telefonu da aldı.
sarma, sarma, beni sarma.
İrem.
Yumi tom, Yumi.
Aa, Yumak geri saracak.
Yumak bak, bak o tarafa gidelim. Hayır, hayır.
İrem büyük ihtimal beni tanımıyorlar.
Şöyle yürüyelim.
Şu tarafa doğru.
İrem büyük ihtimal beni tanımıyorlar.
Yumak ne yaptın ağzına?
Evet, Yumak ağzına bir şey aldı.
Arkadaş olduğumuzu bile bilmezler ki.
İrem. Hasan Batın İrem bu tarafa doğru yürüyün. Orada su var kızım. Bu tarafa biraz çekebilirsin.
Yumak
Boğazından bağlı değil zaten. Zarar görmez.
Yumak'ı zorla götürüyor.
Heh.
İrem yardım edeyim mi?
Evet, biz yürüyüşü tabii ki gördüğünüz gibi yavaş yavaş öğreniyoruz değil mi kızım?
Yap yap.
Yürüyüş yapmayı köpeğimizle. Biraz da önden çekeyim sizi şöyle.
İrem koşu yapsana yumakla.
Hayır hayır düşersiniz İrem. Birazdan koşarsın.
Bak dur dur.
Hasan Batın sen de beyaz salla. İrem'in arkadaşı, kuzeni sayılır. Hadi bakalım gel.
Elim yoruldu arkadaşlar. Yumak. Yumak beni sarıyor gene.
<laughs>
Yumak dön.
Sarma.
Yumi gel.
İrem. İrem yumağın yumağı.
Aa, aa, aa.
Hadi dönelim.
Yumak. Yumak dur dur dur.
Yumak takıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yumak dur.
Yumi.
Kendi kendini düzeltir İrem, dur. Düzeldi. İrem hadi dönelim.
İrem. İrem onun bir düğmesine bas, o, onu bırak.
Şu yoldan dönelim bak. Yol var ya kızım, buradan dönelim gelin.
O koşsun.
Gel Hasan Batın.
Bir şey söyleyeceğim. İrem oradaki düğmeye basarsa ne olur söyleyeyim mi?
Hep
Köpek böyle koşar koşar koşar. Sonra ip bittiğinde de kalır öyle.
Evet.
Yumak.
Ara sıra dur kızım, o durduğu zaman sen de dur.
Dur. İrem.
iş yapabilir arkadaşlar.
Yumak şey, şey ısırıyor mu?
Aha. Boynu ben.
Yumağı ısırtayım mı ben?
Hayır. Hayır.
Ölür. Yumak. Yumak biliyor. Onu ağzına tutarsa yumak ölür.
Arkadaşlar bazı yerler çamur. Yakın zamanda yağmur vardı. İrem o taraflara değil bu tarafa. Gördüğünüz gibi park da var orada. Yumak şu an hızlandı. Ağzına bir şey almış herhalde. İrem bir bak bakayım.
Bak bakayım.
Yok yok sanırım bir şey yok.
Tuvaletini yapabilir.
Yaprak yiyor.
Kulağım bile üşüdü. Çok soğuk.
Evet, çişini yaptı biraz sanırım.
İrem bu boğazına dolandı.
Dolanmadı dolanmadı.
Dolanmış tabii.
Dur bakalım.
Evet.
Yumak.
Bir, İrem Yumak'ı bir yakında kirli haliyle bir göstereyim, yaklaştır. Arkadaşlar bakın şimdi. Yumak evde banyoyu hak etti.
Bıyıklarına bakın.
Yumak gel buraya gel. Bakın arkadaşlar. Bakın bak.
Banyoyu da çok fazla sevmiyoruz ama alıştıracağız.
Bakın. Bakın bakın bakın. <laughs> Her yeri çamur oldu, kir oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Babamın elleri de şu an bulaştı ama. <laughs>
Evet.
Çünkü hem yağmur yağıyor, yağmur yağarken de yağmur yağıyor.
Yağmur yağmıyor.
Yani her yer
Evet, yavaş yavaş gidiyoruz. Hadi gidelim.
Yumi, Yumi, Yumak.
Yumak'ın ağzına bir şey yapışmış. <laughs> Yumak ağzına ne yapıştı senin?
Yumak göster.
Yumak ağzına senin ne yapıştı? Dur bakayım Hasan Batın dur. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs>
Ben alırım. <laughs>
Yaprak yapışmış.
Ben alırım. Tamam, tamam. Sanırım bitti. Hadi arkadaşlar şimdi
Gidiyor muyuz?
Evet, yavaş yavaş gidiyoruz.
isabet şura. İsabet şura.
İstikamet.
İkamet.
Evet, gördüğünüz gibi.
Şu
Yumak.
Hasan bakın o da
Hadi gidiyoruz çocuklar.
arkadaşlar saat biz on gibi
Sar yumak İrem.
İrem seni yine sarıyor Yumak. Hadi gel.
biliyorum.
Yumak. Hadi gidiyoruz hadi.
Ay yumak yumak yumak.
<laughs>
İrem son şey.
Yumak durdu.
İrem ben gerisini göstereyim mi? İrem. Nasıl?
Yumak gel Yumi. Yumak gel. Hayır, ekmek yemek yok. Ekmek yeme. Geldi. Yumak geldi.
Evet arkadaşlar, eve dönüyoruz. Yumak çamur içinde şu anda, o yüzden koltuğun altında böyle gidiyor. İrem nerede derseniz İrem de arkada.
Yumak.
Mustafa ile birlikte oturuyorlar.
Yumak.
Arkadaşlarımdan ayrılmak istemedim arkadaşlar.
Evet, pikniğimizi yaptık. Kahvaltımızı yaptık. Eve dönüyoruz arkadaşlar. İrem'e çevir istersen vedalaşsın.
Uykum geldi. Vereyim mi? Görüşürüz arkadaşlar. Bana iyi geceler olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben basarsanız sevinirim.